Allah razı olsun Nimet ablam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne oldu?
YouTube'uma, evime hoş geldiniz.
Allah <laughs> Allah razı olsun.
Öyle söyle.
Tamam. Asın, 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 asın dedim.
Abla, o abla.
Asın. Bir şuradan bir tane alsam yeter değil. Arkadaşlar bugün Nimet ablam gelmiş. Bu da benim komşum, köylüm. Allah razı olsun. Çocuk gezdiriyormuş. Buraya uğramış. Düğünü merak etmiş. Kimin düğünü diyeni. Ne Nimet abla?
Evet evet. Kimin diye merak ettim geldim. Ama çok güzel düğün oldu ha. Gördüm gördüm kalabalığını gördüm burada.
Çok güzel. Maşallah anam gelini almaya geldiler.
Gördüm gördüm kaynanasını gördüm, damadı gördüm. Hep kapıdalardı.
Çok güzel oldu. Diyorum o gün valla şöyle bir göz gezdirdim. Al şunu al. Onu bırak.
Bir şey olmaz.
Onu şey etme. Şunu al, şunu al. Allah'ını seversen var var evde var. Onu şey etme. Şunu al.
Ne kadar kötüsün lan? Heh, hadi ye. Hadi ye.
Kızımız gelmiş tatlı canaz. Maşallah 7000 kere. Dilek halana selam söyle hadi.
Ama ben görünmüyorum.
Dilek görünüyor. Aman ne?
Göremiyorum ben.
Görünmüyorum diyor kadın.
Hala hadi özledim seni de.
Ne seni istedim.
İyi konuş kızım, öyle değil.
Ne seni istedim.
Hey, anam.
Bayramda yanına geleceğim de. Atma.
Bayramda yanına geleceğim, elini öpeceğim de.
Ayşe çeyrek nem koydu kızının şeysine kınada, avucuna. Kaynana gelin elini açmıyor dedi. Ayşe de neredeyse çıktı geldi. Eline çeyreğe koydu.
He.
Siz de o damada nem koydunuz mu?
Yo damada koymadı. Böyle adet bazısı yapıyor, bazısı yapmıyor. Bizde hiç öyle damada çeyrek niye mi istemediler?
Kardeşten mi acaba?
Aman kız Ayşe görüyor musun bak zarara girdin. Ablam da çeyrek isteseydin.
Onu oğlan diyeceğiydi damat. Damadı öğreteceklerdi evde.
Ben gelindim. Tavuk
Hani bir adet kurusun yani.
Tavuk.
Hep kız tarafına konuluyor, değil mi?
Ana. Esra benim küçük kız da bir şeyler halalar hiç şey etti hani damadı da çeyrek damadı benim. Bizim köyde böyle bir adet yok dedim.
İşte olacak işte komşum, olacak.
Aman yıllardır dedim, biz dedim öyle gördük öyle biliyor dedim.
Senin bayramı öğretelim de senin bayram aşmasın.
Aman inşallah kuzum Nimet abla. Bir çeyrek bir çeyrek değil mi?
Yani nasıl kaynana kız tarafına koyuyor, hem erkek şey tarafı kız tarafı da erkek tarafına koyacak. He?
Benim kıza iki tane çeyrek koydular, geri boğazına taktım geri.
Zaten öyle onun avucuna koydun o ondan gidiyor.
He.
Ne yapacağım bunun kırkı lafı olur. Nimet abla.
Yo yo, videoların hem çok güzel. Ben baştan sonuna kadar seyrediyorum.
Allah razı olsun.
Bir de havadisini duydum, acıdım, o yüzden geldim. Senden uğraşan senden beş beter olsun.
Vallahi kız Nimet abla bilmiyorum yani.
Ha.
Ben kendi evimdeyim, barkımdayım. Bayrama dedim ki Bayram lan böyle böyle dedim akşamı çocuk gelince. Lan oğlum böyle böyle dedim, benden uğraşıyorlarmıştım. Bayram yapabilirler mi? Anne dedi yaparlar dedi. Yani kötü insana tek gelsen yapar.
He ya sen niye böyle yapıyorlar?
Bilmiyorum gelen de koca çocuk abla seni yani dikkatli ol dedi.
He? Hani yumurtaların var mıydı? Tavuğun yumurtası var mıydı?
Bir de bunun yumurtası var mı?
Yok aşkım daha bugün geldi tavuklarım. Tavuktan nasıl yemişsin Mürvet abla?
Video çoğalsın he.
He he.
Kadın
Allah razı olsun. Bundan sonra işim gücüm yok. Çık gel otururum.
İşte böyle geliyorum da sen evimi bu görsen.
Benim evde bu ya.
Bak burada söylemeyeyim.
Olsun olsun sıkıntı yok bir şey olmaz doğal ol.
Burada söylemeyeyim. <laughs>
Olsun. Benim de vallahi ne?
Ama bir şey çekmiyor.
Seninle bir pazara gideceğim de.
Ama bir şey çekmiyor.
Han cumartesi mi giderim şunu anasına bırakayım. Şu evler pazarına gitsek bunu taşıyabilir mi bilmem ki. Çiğnen alayım diyorum bıçak oralarda nasıl ki?
Oo, dolu dolu yeri alsın ora.
Abi tane saniye.
Ora yeri.
Ya da buna ya.
Şey Dilek.
Gidelim hangi günü istiyorsan çarşamba günü var, pazar günü var.
Ha.
Hangi günü istiyorsan bana gel söyle. Sen bir daha gelişine telefonu getir. Kayıt ettirelim şurada bu komşuya momşuya.
Hı hı. Hı hı.
Ben bilmem de kayıt etmeyi.
Sen bilmiyor musun kayıtı?
Çamur olacak.
Kız Mürvet abla aman Nimet abla bazı şeyler yap diyorsun kafama oturtturuyorum bazı şeylere maalesef önemsiz şeyler yapmıyorum yani.
Çamur oldu.
Bak abi YouTube'u kendim yüklüyorum şu an.
Bak.
Buna.
Al.
Buna.
Şey o gün düğünde elbiseni çok beğendim. Üstünü başörtüsünü.
Allah razı olsun.
Şuleklerini de.
Evet, evet.
Tavuka.
Kafanda reklerini de.
Allah razı olsun.
Vallahi çok beğendim. Ama iyi de yakışmış ha.
Allah Allah razı olsun. Nimet ablam o senin güzelliğin.
Yok yok. Deneneye alınca oturdunuz ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kıcız da orada semaverler dönerken ha.
Tavuka gelin.
Zaten ondan sonra şeyim doldu.
Tavuka.
Videom doldu.
Zaten Semaver'in sesini de kestim Nimet abla. Onu da mesela hani yazanlar şikayetçi oldu mu o bana suç oluyor.
Hı hı. Ha.
O yüzden onun da sesini kestik. O kadar becerdim yani.
Zaten hemen doluydu ki sen dolduktan gilli kestim.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Benim sıkı takipçim Allah razı olsun Nimet ablam.
Telefonum olsaydı gösterirdim.
<laughs> Elimde şey oldu.
Tavuka.
Allah'a bin kere razı olsun.
Tavuka.
Köyde de komşumuzdu bir adım yerde, burada da komşu oldu. Allah razı olsun.
He he, benim Dileklerim seyrediyormuş benim bacı Nermin'i.
İnşallah ömür boyu komşu olur. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
O gün bizimle o da Bursa'ya gitti de.
Ben
He.
Öyle görümceme düğününe gitti.
Diyeydin oradalar abi oğlum diyeydin.
Ben düğüne gitmedim ki.
He.
Ben kızımın evine gittim. Kızımın evinden arabaya bindim geldim. Gelin gitti, oğlan gitti, herif gitti. Ben gitmedim düğüne.
He.
Ah.
Olsun canın sağ olsun. Olur.
Bari bir bay bay.
He.
Bir bay bay.
Bir bay bay et hadi.
Bay bay.
Annene bay bay et.
Dilek hala, Tuğba hala hadi bay bay de.
Hadi bir bay bay et. Bir daha bay bay et Dilek halana hadi.
Hadi bir daha bay bay edelim. Bir de öpücük et. Bir de öpücük et.
Pek tatlı kızımız da maşallah 7000 kere.
Ha?
Abari.
Seni parkta çektiydi ya.
Şimdi yine çektim, yine yarın atacağım.
Ya.
Yine kendi kendine baksın. Öyle işte
Tavuk ay.
Çıkınca gösteriyorum ben buna.
Nimet abla.
Hayır.
Telefondan çıkınca gösteriyor.
Allah razı olsun. Diyor ama ben ne zaman, sen ne zaman müsait olursan bana söyle.
Anne tavuk ay bunu açıyor.
Ya akşamdan söyle. Çarşamba günü, pazar günü oranın pazarı.
Haftada 2 gün değil mi?
Hı hı, haftada gün.
Anne niye soymadı bunu?
Soyun mu yiyeceğim mi?
O soyulmaz ki aşkım.
Onun kabuğu yok işte bak böyle çekirdeği alınır yenilir.
O soyulmaz.
Ama tavuklar yiyeceğim elinden alacağım işte tavuklar.
Abu, bunlar da bir yerden hediye geldi de. Bilmiyorum ki.
Maşallah iyi iyiymiş. Bir de horoz olsa yumurtlamazlar ama.
İyiymiş.
Bir de havuç olsaydı.
Yumurtluyor dedi. Sana dedi hediye getirdim dedi. <laughs> Allah razı olsun.
Kim? Niye saklıyorsun ben?
Bunlar tavuk mu?
Sanki alıp mı gidecek?
Bunlar tavuk mu?
Yok senden değil. Nimet abla.
Ha, o alçak.
Ben sıcak.
He. Pek de diyorum bakımlıymış tavuklar. İnşallah bir de şurayı da
Maşallah iyiymiş iyi. Sen ekmek ıslat. Ekmek.
attım şuraya bir makarna boşalt. <laughs> Ha makarna hiç yemediler.
Yemiyorlar mı ki acaba mahalle?
Makarna da buğday değil mi?
He, o da ekmek de.
Onu yemedi, bir şey bayat ekmek vardı, onu doğradım, su koydum. İşte şunlar da plastikler de kaharsa şuraya diyorum bayram bir küçük şey yer çevirsin. Kokar mı Nimet abla?
İyice bu yana şişmeye şora ne?
Bir şey çekmiyor ama. Bir şey çekmiyor.
Orası senin değil mi?
Ora kömürlük benim. Ora kömürlük. Ama şey oradan diyorum koku gelirse benim mutfağın penceresine verin şu tarafa olsun.
Ha.
Bir şey çekmiyor ama.
He.
Bilmiyorum inşallah şey der.
Bir şey çekmiyor. Bir şey çekmiyor.
Çekiyor, çekiyor. Seni de çekiyor.
Çekiyorum aşkım bak bay bay hadi.
Baba da hayırlı işlerdi.
Prensesim.
Baba hayırlı işlerdi.
Baba.
Hayırlı işlerdi. Niye?
Ben böyle.
<laughs> Niye? He.
Köye emniyetin var?
Bu sene gidecek inşallah Nimet abla.
He.
Ha, ailece gidecek. Abim gider, kız kardeşlerim gidecek.
He. Biz de gidecek.
Ben de beni de alır mısın?
Değil mi?
Ah.
<laughs> Tamam. Tamam aşkım. Tamam.
Hep ben yedim bak. Sen hiç yemedin ki, meyve istedin yemedin.
Bilmiyorum abim gideceğimizi söyledi. Bilmiyorum bakalım Nimet abla. İnşallah.
Şey, gelin şeye nereye gitti ki balayına? Diyordun da şey herhalde Giresun'a gitti herhalde.
Muğla. Yo, şeye gitti.
Orada haybeni diyor ya.
Muğla, Antalya, Antalya.
Ha.
Ayağım,
Kız kardeşim oraya. Ben gelinden görüşmedim.
ayağım açıldı.
Resimden de gördüm.
Ayağım açıyor.
O valla oranın nerelerde olduğunu bilmem de.
Ayağım açıyor.
Kız kardeşim dedi.
Yapma.
Ayağım açıyor.
Nereye gitti? Tatile mi gitti?
Hmm.
Ne bileyim.
He, balayına giderler de.
Bence o tarafa gitmezler. Niye? Çünkü o tarafa artık bundan sonra her zaman giderler. Bir gitmeyecek yerlere giderler bence.
Benim aklıma o geldi. Sen dedin ya gelin ben şey tatile gitmişti.
Aa, neymiş bu? Bu kalemimiş.
He dedim.
Ben sana bir defter vereceğim. Ama elini ayağını hiç boyamayacağım. Bu Bayram abin sana getirmiş. Tamam mı?
Keşke hiç vermesem.
Şöyle öyle eve gideceğim, eve gideceğim.
Ana yok.
Var evde neyim var, evde neyim
Bana çekildi.
O da
var.
Bana çekildi.
şey iş kalemi.
E?
Bana çekildi ama.
Sana mı getirdi? Bir teşekkür et abine.
Ama benim tavuklarımı gördün mü? Bak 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 bak, yumurta yumurtlayacağım, ben de sana gelince pişireceğim.
Hani ya? Hmm.
Bak yapıyorlar.
Çok güzel. Oo, toprağı da buldular Nimet abla bak sen.
Yapıyorlar. Yapıyorlar.
Ha iyi.
Yapıyorlar.
Buradan köyüme, Aksaray'ıma, Türkiye'me, İstanbul'uma, yurt içine, yurt dışına herkese selam olsun.
İyi. Yine buraya.
Sen de selam söyle Nimet abla köyüne, köyümüze.
İnşallah varacağım kısmet olursa. 5 senedir gitmem.
Ya sana da olmuş. Ben de kaç senedir gitmem biliyor
Baba.
5 senedir gitmem.
musun?
İnşallah toprağıma, memleketime var giderim.
Kız Nimet abla izliyorsa toprağını le.
Eh. Tabii özlüyor ya. Ay annem var.
Annem var.
Evet annem var.
Yeğenlerin, gelinleriniz değil mi?
Torunlarım var, kızım var.
Ha? Evet.
Onlara ayrı ayrı selam ediyorum, gözlerinden öpüyorum.
Buradan Nimet ablamın dileğine de selam ediyorum. Nazim abla duruyor ha, iyi mi?
Duruyor.
İyi mi?
Daha iyi iyi.
Şimdi siyim ben.
Buradan herkese selam olsun. Bütün köylüme, köyüme, memleketime, Ağaçlı köyüme, ilçemize.
Dolduysa boşa şitmesin.
Nimet abla, şey, kurbanda mı gideceksin sen?
Hı hı.
Hı.
Kurban var ya, oğlan kurbana karıştı.
Ben düğüne gitmiştim.
Köyde.
Ben düğüne gitmiştim.
Sen düğüne gitmiştin.
Akşam parasını eniştesine
Abari.
Bak oraya bak.
yatırdı da.
Bak seni.
Kaç para yatırdı?
Kurban parası.
Sen de bak.
Allah 13 milyar.
Hmm.
Nasıl?
Geçen Dilekçiyi torunuyla eşini atmış. Şeyde Instagram'da gördüm. Kocaman oğlu var.
Bu bizim anahtarımız.
Dilek torunu kim kız?
Ama Dilek torun değil kızın kız.
He.
Kocaman oğlu var maşallah.
Anahtarımız.
He. Askere gidecek.
Oğlu babasından bayağı yüksek.
Yüksek yüksek. He. Akşam onu da konuştu. Nuri ipi konuştu. Eniştesiyle. He.
Kaybeden anahtarınızı annene bir aşkım.
Bir anahtarımızı ver kızım bir.
Benim torunlarım gelince sen de gel oyna burada, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ben seni çağırayım burada oynan, burada evcilik oynan.
Hı?
Anlaştık mı?
Evet. Evet.
Aslında
Pek tatlısın maşallah. Maşallah din arkadaşları yiyen torunumuza.
Herkesin var.
He, Allah esirgesin. Ne bileyim Mürvet abla he.
Allah'ım esirgesin cümle alemekini.
Amin amin amin. Biz de oldu bitti saklamazdık çocuk bize.
He ya nereye saklayacağım he.
He.
bakın.
Önce Allah sonra he şöyle.
Allah, Cenab-ı Allah esirgesin, korusun.
Gel.
Başka bir bizim yapacağımız bir şey yok.
Gel hele.
Ne kadar da korusak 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 Cenab-ı Allah.
Zeynep öyle koşma, dizlerini yere de.
Hayır aşkım. Oho, orada. Şuradan koş, şuradan, şuradan koş.
Gel gel. Gel yanıma gel gel.
Gelen çocuklar illa oraya oradan mı koşuyor?
He kız he he he.
Geçen Arfe'nin o kızı da geldi oradan boyuna oradan gidiyor.
He.
Yavaş. Bizimkiler de oradan öyle.
Burada Faik'lerin evi mi var?
Basarak çıkacağım.
He.
Burada. He. İrabi bacıyı buraya indiriyorlar da oğlan dedi ki ne yapıyorsun abla nereye diyorum da.
Şunu bir
Dedim ki şunu dolaştırıyorum şu Nimet'in yanına bir dalıp çıkacağım dedim.
İnci mi?
Bura gelirken.
<coughs>
Ya annemi dedi, doktordan getiriyordu ya bir camdan ağrı bir geçmiş olsun İrabi bacı dedim. O da bana böyle bir el salladı. Hani onun inmesini beklemedim. Bilmiyordum burada evlerinin varlığını.
Bunun ya onların evleri yok. Burada bunlar yaptılar. Faik'in çocukları şey gel.
He biliyorum. He, müteahhitler ya.
O Mahmut gel. He. Hala bir sürü maşallah. Onlar yaptılar.
Kapım geldi.
Dübleksi de şey oturuyor. Özgür oturuyor.
Şimdi benim baba.
Ha, daha duramaz.
Geri tarafını sattılar.
Hadi gel şu yanına otur gel.
Hayır.
Hadi.
Neyse arkadaşlarım biz ilerleyen zamanlarda gör. Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Vallahi beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. Bir yaramazlık yok. Bugün bir halım vardı yine onu yıkadım ben. Halımı yıkadım arkadaşlarım.
Sabahla açıp dünkü yıkadığım halıyı sabahla götürdüm, suyu süzdü. Komşuya gittim balkonuna atmaya. Komşu da orada bayağı bir laflandık. Ondan ki komşum hastaydı. Öbür komşumla, ev sahibiyle, kiracısına şeye gittik. İyice ziyarete gittik. İyice orada ağzımızı ayırdık. Oradan buradan. Ondan kirli geldim. Tam işe başlayayım derken ondan kirli bir komşum daha geldi. Nimet ablam geldi. Onun da videosunu çektim arkadaşlar. Atacağım inşallah. Ondan kirli dur bulaşığıydı, dur yemeğiydi, dur ondan kirli eviydi. Ondan kirli bir halım vardı, onu daha yıkadım. Allah daha yeni boşaldım inşallah. Sabahına da <laughs> bir sürpriz oldu arkadaşlar. Bir akrabamız bana iki tane tavuk getirmiş. <laughs> Tavuk besleyeceğim bundan sonra. İki tane çok güzel. Çekerim ilerleyen zamanlarda inşallah çalmazlar. <laughs> İki tane çok güzel tavuğum var. Kendime bir kahve yaptım vallahi, bir dedim içeyim, dinleneyim. Hava bugün çok güzel arkadaşlar. Hele öğlende, şu an biraz ikindi esnası, şu an öğlende bayağı burada halı yıkarken terledim yani. Öyle diyeyim. Bizim buranın keyfi geldi arkadaşlar. Öyle diyeyim. Çok güzel bahçemiz. Temiz hava. Artık yeter. Kadar zobayla uğraştık, odunla, kömürle uğraştık. Bizden sonra iyi. Bugün da oğlum bir yere yardıma gitti, eniştelerine yardıma gitti. Bilmiyorum artık. Arkadaşlarım, bir kahve yudumlayayım size karşı. Öyle işte, siz ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Hiç biraz önce baktım üç, buradan Fatma Şen'e Allah razı olsun. Her videoma yorum yapar. Her videoma şey yapar, izler. Allah razı olsun. Benim birinci takipçim arkadaşlar. <laughs> Allah razı olsun. Bir açıyorum bakıyorum Fatma Şen. Bir açıyorum bakıyorum Fatma Şen. Allah razı olsun. Buradan da ona bol bol selam olsun. Allah çoluğunu, çocuğunu, eşini esirgesin. Allah mutluluk, sağlık, huzur versin kendisine.
Benim sıkı takipçim. Allah razı olsun. Kızlarım bile her gün yazmıyor mesajı mesela. O her gün yazar. Yorulmuyor, Allah razı olsun. Çiçeklerim de görünüyor mu acaba? Çok güzel oldu arkadaşlar çiçeklerim de. Ağacım yaprakları açtı. Cevizleri biraz oldu şöyle. Kuş yumurtası kadar büyüdü. Çok güzel oldu. Evet, halılarımı da bitirdim arkadaşlar. Yıkadım. <laughs> Üç günde yıkadım. 3 günde yıkadım. Nimet ablam geldi sağ olsun, Allah razı olsun. Kız dedi, he onu diyeceğim. Kız dedi bir baktım dedi halıyı dedi ıslattım, bir de baktım dedi. Halıyı dedi duruladın dedi. Kız Nimet abla dedim, ben dedim oraları kestim videomdan dedim. Bir saat niyem yıkadım arkadaşlar halımı. Bir tane halıyı yemin ediyorum bir saat niyem yıkadım yani. Çok güzel de oldu, parladı. Makine türsülüğüne yıkadım zaten. İkincisine de iki kere makine türsülü attım. Üçüncüye de bulaşık deterjanı döktüm. O da çok güzel oluyor. Yumuşa diyor. Hem köpür diyor hem yumuşa diyor. Bir saat nem yıkadım bir halıyı yani. Komşunun balkonuna attım böyle güneşe karşı da güzel pırıl pırıl yıkamış yani. De kız diyor, kız Nimet abla dedim, ben dedim oraları çekmedim dedim. Ben dedim sadece dedim bir dedim fırçalar kana bir dedim durular kana çektim. Eğer dedim videoyu çekseydim dedim. Çok dedim şey derdi dedim hani bir saatten fazla yani şey olur video o zaman da olmaz videom dedim. Ha diyor bilmiyorum ne bileyim ben diyor. Videonu diyor seyrettim diyor seninle diyor uğraşıyorlarmış diyor. O yüzden de bir bakayım sorayım dedim diyor. Arkadaşlarım öyle işte. Hayatımızda bir değişiklik yok. İnşallah.
Abone olun arkadaşlar. Yakınlarınızı abone yapın yani. Abonemiz diye ama dün de dedim. Bu 13 gündür düğünden belli. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba mı bugün? Yok, perşembe. Bu 4 gündür bilmiyorum hiç abone gelmedi. Allah razı olsun. Seyretmemiz güzel. Seyrediliyor. Ufak tefek de olsa seyrediliyor. O gün yeğenimin videosu bayağı seyredilmiş. Bir dedim kahve içeyim dedim. Yorgunluk kahvesi. Çay içtim arkadaşlar gün içinde. Güneş de dikine dikildi. İnsan yorulunca çay kahve daha çok istiyor arkadaşlar. Nimet ablanın torunu dışarı diye çıktı mı diye burayı gösteriyor diyor. Hani beni çekti ya, hani beni çekti ya diyor. Ben buraya diye gelmek istiyor diyor. Değil mi? Sabahleyin çok işim vardı arkadaşlar. İki komşuya takıldım. Bayağı bir zamanım geçti. Öğlen geçene kadar hiçbir işe bakmadım yani. Bundan sonra günümüz burada. Kapıda. Gelenden gidenden böyle takılacak artık. Komşular dışarıda oturuyorlardı arkadaşlar. Bayağı da bir kalabalıktı ama ben gitmedim çünkü benim işlerim vardı. Komşularım orada çoğdu yani. Oturuyorlardı.
Şöyle çiçeklerim arkadaşlarım şöyle. Çok güzel oldu şöyle çiçekler. Şöyle. Bir yarısı da öbür tarafta çiçeklerimin. Bir yarısı da öbür tarafta. Çünkü orada çamaşır asılı. Şöyle. Şöyle büyük canaz bir dalım var. Böyle ceviz ağacı. Çok güzel. Şöyle bunlar da cevizler. Görünüyor mu? Evet. Şöyle. Maalesef bunları çocuklar yakın olduğu için bunlar koparıyor. Bunlardan bize bir fayda yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.